Yan taraftaki görselde artık birçoğunuzun yakından tanıdığını düşündüğüm Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell var. Powell on dokuz Mart çarşamba akşamı yapacağı konuşmayla piyasada bir kırılımı beraberinde getirebilir. Peki bu kırılım aşağı mı olacak, yukarı mı? Bugünkü videoda ağırlıklı olarak buna bakacağız. Ancak videoya başlamadan önce her zamanki ricamızı tekrarlayalım. Sadece iki saniyenizi ayırarak kanalıma abone olursanız ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız bana ciddi anlamda destek vermiş olursunuz. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası F E D on dokuz Mart çarşamba akşamı Türkiye saatiyle yirmi birde faiz kararını açıklayacak. Beklentiler faiz oranlarının sabit tutulması yönünde. Ekrandaki tablodan da görebileceğiniz gibi F E D beklentilerin dışına çok çıkmıyor. on sekiz sıfır dokuz iki bin yirmi dört tarihinde beklentilerin dışına çıkarak elli baz puanlık bir faiz indirimi gerçekleştirmişti. Onun dışında kritik bir dönem olarak gösterilen iki bin yirmi üçten bugüne kadar F E D beklentilere paralel bir şekilde faiz kararını açıkladı. Yani Fed'in on dokuz Mart çarşamba akşamı faizleri sabit tutması hemen hemen kesin gibi. Burada kritik nokta ise, yani kırılımı getirecek nokta ise faiz kararı sonrasında F E D Başkanı Jerome Powell'ın yapacağı konuşma olacak. Şimdi biz burada tahminlerimiz doğrultusunda F E D Başkanı Jerome Powell'ın yapacağı konuşmaları iki tane senaryoya ayırdık. Bir tanesi kötümser, bir tanesi iyimser senaryo. İlk önce kötümser senaryoyla başlayalım. Jerome Powell'ın yapacağı konuşmadan ana fikri şu olursa biz bunu artık piyasalar için kötü bir sonuç olarak algılayacağız. Eğer Powell beklentilerin altında gelen son enflasyon datasına rağmen Fed'in hala hedefinin yüzde iki olduğunu söylerse ve Fed'in enflasyon hedefinin oldukça uzağında olduğunu belirtirse ve buna bağlı olarak biraz daha şahin bir açıklama yaparsa o zaman biz bunu piyasalar için kötümser bir senaryo olarak algılayacağız. Bu senaryoda ise teknik analizden de görebileceğiniz gibi Bitcoin aslında iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesini ciddi bir direnç seviyesi olarak kullandı. İşte gelebilecek olumsuz, olumsuz bir haberle, yani olumsuz bir senaryoyla Bitcoin'de artık yetmiş dört bin dolar seviyesine kadar bir yolculuk başlayabilir. Bu da şu anki seviyeler baz alındığı zaman Bitcoin'de yaklaşık olarak yüzde sekizlik bir yüzde sekizlik yüzde dokuzluk bir düşüş anlamına geliyor. Aynı kötümser senaryoya altcoin'lerin lideri Ethereum'a uyarladığımız zaman ise altta özellikle bin yedi yüz seksen üç dolar seviyesindeki bir destek var. Ancak bu kötümser senaryoda bin yedi yüz seksen üç dolar seviyesindeki desteğin de aşağı doğru kırılma ihtimali üzerine durmakta fayda var. Böyle bir senaryoda Ethereum'da yaklaşık olarak bin beş yüz dolar seviyelerin bir miktar üzerine kadar bir düşüş senaryosu üzerine durabiliriz. Bu da yaklaşık olarak yüzde on beşin üzerinde bir geri çekilme anlamına geliyor Ethereum dolar paritesinde. O zaman kötümser senaryonun olası etkilerini toparlayalım.
Bitcoin tarafında yüzde yedi yüzde sekizlik bir geri çekilme riski, Ethereum üzeri, Ethereum dolar paritesi tarafında ise yüzde onun üzerinde bir geri çekilme riski ortaya çıkacak kötümser senaryoda. Gelelim iyimser senaryoya. İyimser senaryoda Fed Başkanı Jerome Powell son dönemde gelen, ya daha doğrusu son açıklanan enflasyon datası üzerinde durur ve enflasyonda bir düşüş eğiliminin ağırlıkta olduğunu söyler ve biraz daha güvercin bir açıklama yaparsa o zaman faiz indirimine yönelik beklentiler artacak. Böyle bir senaryoda ise yine Bitcoin ve Ethereum'daki olasılıklara bakalım. Jerome Powell'ın yapacağı bu açıklama Bitcoin tarafında iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesinin, yani seksen dört bin iki yüz on dokuz dolar seviyesinin üzerinde bir fiyatlanmaların görülmesiyle sonuçlanabilir. Böyle bir senaryoda bu trendin direnç noktasına doğru bir ivmelenme yaşanabilir ki bu da doksan iki bin beş yüz otuz dokuz dolar seviyesi yapıyor. Bunun dışında doksan bin altı yüz dolarlı seviyelerde zaten Bitcoin'in daha önce destek seviyesi olarak çalışan bu sarıyla gösterdiğimiz, şimdi ise direnç seviyesi olarak çalışan nokta var. Yani Jerome Powell'ın yapacağı olumlu bir açıklamada Bitcoin tarafında yaklaşık olarak yüzde yedilik, yüzde sekizlik hatta yüzde dokuzluk yukarı yönlü bir potansiyelin açılma ihtimali doğacak kısa vadede. Gelelim altcoin'in lideri Ethereum dolar paritesinde. Ethereum dolar paritesinde de olumlu senaryoda yaklaşık olarak iki bin yüz dolarlı seviyelerin üzerine doğru bir ivmelenme yaşanabilir. Ethereum'daki marj biraz daha yüksek Bitcoin'e nazaran, düşüşte de yükselişte de. Eğer bu noktadan bir yükseliş hareketi gelirse Ethereum'da yüzde onun üzerinde yaklaşık olarak yüzde on iki yüzde on üç oranında bir yükseliş potansiyelinin açığa çıkacağını söyleyebiliriz kısa vade için. Peki bu iki olasılıktan acaba hangisi biraz daha öne çıkıyor? Aslında bunu net bir şekilde ifade etmek zor. Birinci olasılık, yani kötümser olasılığın gelme ihtimali bence biraz daha düşük. En azından çok pozitif bir konuşma yerine biraz daha ikisinin ortasında ve olumlu senaryoya yakın bir konuşma olma olasılığı yüksek. Bunun en temel nedenlerden bir tanesi son gelen enflasyon, yani TÜFE ve üfe verilerinin beklentilerin altında gelmesi. Bunun dışında Trump'ın Fed üzerinde faizleri indirme yönünde bir baskısı var biliyorsunuz. Her ne kadar Fed Amerika Birleşik Devletleri'nde bağımsız bir kurum da olsa son olarak açıklanan enflasyon datasının da beklentilerin altında kalması Fed'in bu konuda elini biraz zayıflatıyormuş gibi geliyor. Yani bu bağlamda Trump'ın faiz indirimine yönelik baskılarının karşısında biraz daha güçsüz durabilen bir Fed ve Powell olabilir. Bu da Jerome Powell'ın açıklamalarının biraz daha güvercine yakın olma ihtimalini arttırıyor gibi. Peki diyelim ki ikinci senaryo hayata geçti. Piyasalar tamamen düzelecek mi? Son dönemde bu kanalda yayınladığım videolarda ağırlıklı olarak piyasanın düşüşünü Trump'ın politikalarına bağlamıştık. Özellikle ticaret savaşları ve daha da önemlisi piyasalar üzerindeki kurduğu baskı ortadan kalkmadan her ne kadar Jerome Powell'dan güvercin yönlü de bir açıklama gelmiş olsa da aslında bunun tamamen piyasayı tek başına düzeltecek bir argüman olma olasılığı zor. Ancak önümüzdeki döneme ilişkin morallerin biraz daha yüksek olmasına, beklentilerin biraz daha yüksek olmasını sağlayabilir. Ve bu açıklama yine güvercin bazlı olursa özellikle kripto para piyasası tarafında, Bitcoin ve Ethereum tarafında bu noktaların önümüzdeki dönemlerde dip olma olasılığı artabilir. Ancak Tekrar üzerine basa basa söyleyelim. Şu anda piyasayı düşüren etmen Trump'ın uyguladığı politikalar. Bu politikalardan piyasanın lehine haberlerin gelmesi şart. Çünkü piyasanın durumu da işin açıkçası beklentiler de çok fazla iyi değil. Bugün dikkatimi çeken iki tane önemli haber vardı. Bunlardan ilki CryptoQuant C E O'su Ki Young'un yaptığı açıklama. Tüm on-chain verilerin ayı piyasasına işaret ettiğini belirterek Bitcoin boğa piyasasının sona erdiğini öne sürdü. Analist fiyatın altı ile on iki ay boyunca düşmesini veya yatay seyretmesini beklerken spot pozisyonunu korumayı sürdüreceğini ifade etti. Bir diğer ise Ethereum'u, yani altcoin'in lideri Ethereum'u ilgilendiriyor. Standard Chartered Ethereum tahminini revize etti. Süper kar uyarısı. Standard Chartered Ethereum için iki bin yirmi beş fiyat hedefini on bin dolardan dört bin dolara, yani yüzde altmış oranında revize etti. Bankanın analisti Kendrick bunda en büyük payın Ethereum ekosisteminden süper karlar elde eden Base ağına ait olduğunu belirtiyor ve Layer ikilerin vergilendirilmesi sağlanmadıkça Ethereum Bitcoin paritesinin düşmeye devam edeceğini öngörüyor. Yani Ethereum'un Bitcoin'e göre Bitcoin'e karşı değer kaybetmesi yönünde bir tahminde bulunuyor. Ancak tekrar belirtelim. Kripto para piyasası şu anda bir geçiş döneminde. Bir çağ bitti, yeni bir çağ başladı. Ve bu geçiş döneminin zorluklarını yaşıyoruz. Bir önceki videomdaki görüşlerimi hala koruyorum. Özellikle Trump'ın politikalarına yönelik bir iyileşme olması durumunda, özellikle yılın ikinci çeyreği ve sonrası, ağırlıklı olarak yılın ikinci yarısıyla beraber kripto para piyasasında bir hareket olma olasılığı üzerinde durmamız gerekiyor bizim. Zira yine bir önceki videomda belirttiğim gibi Trump'ın politikalarının piyasalara negatif etkisi artık eskisi kadar kuvvetli değil ve bu politikaların karşılığının yavaş yavaş Trump tarafından alındığını düşünüyorum. Belki önümüzde hala sıkıntılı geçecek bir süreç daha var. Ancak o süreçten sonra eğer beklentilerimiz doğrultusunda gelişmeler olursa kripto para piyasasında yukarı yönlü hareketlerin ufak ufak başlama ihtimali üzerinde durmamız gerekiyor. Bu dipnottan sonra geçelim bir de altın fiyatlarına isterseniz. Altın fiyatlarında şu anda yükseliş kanalı içerisindeki seyir devam ediyor. Ancak yükseliş kanalının üst bandının dışına çıkan bir altın fiyatı var şu anda karşımızda. Beklentileriniz üç bin dolar seviyesinden bir miktar yorulması ve geri doğru bir dönüş olması yönündeydi altın tarafında. Ancak şu anda üç bin dolar seviyesinde bulunan bu trendin yük üstüne çıktı ve şu anda Sibop görevi gören diğer bir trend çizgisi var üç bin otuz üç dolar seviyesinde. Şu anda fiyatlar üç bin otuz beş dolar seviyesinde gerçekleşiyor altın tarafında. Eğer üç bin otuz beş dolar seviyesinin üzerine çıkar altın ve şu noktanın üzerinde artık fiyatlanmalar görürsek bu trendi, bu trend bir direnç, trend direnci olmaktan çıkacak, altın tarafında bir destek trendi haline gelecek. O zaman da altında artık yukarı hareketlerin biraz daha agresif gelişme ihtimali yüksek. Ancak şuralarda olduğu gibi, yani on iki Nisan iki bin yirmi dörtte, bunun dışında otuz Ekim iki bin yirmi dört ve otuz bir Ekim iki bin yirmi dörtte olduğu gibi bir dönüş olursa altın tarafında şu seviyelere kadar, iki bin dokuz yüz dolarlı seviyelere kadar bir geri çekilme olasılığı var altın tarafında. Ancak bu geri çekilmeleri altın yatırımcısının bir fırsatı olarak değerlendirme ihtimali yüksek. Çünkü altın aslında on sekiz Nisan iki bin yirmi dört tarihinden beri, yani bu kanal içerisinde girdiği tarihten beri ciddi anlamda bir yükseliş kanalı içerisinde. Altında bir, altın tarafında bir yükseliş trendinin bittiğini söyleyebilmemiz için altının iki bin yedi yüz altmış beş dolar seviyesinin altına gelmesi lazım. Kabaca iki bin yedi yüz dolar seviyesinin altına gelmesi lazım. Bunun altına gelmediği zaman altındaki yükseliş hareketinin devam edeceğini söylemekte fayda var. Bunun dışında sizden gelen bir istek vardı. Ben videomun altına gelen bütün yorumları elimden geldiğince okumaya çalışıyorum. Yakın dönemde sizden gelen istekler doğrultusunda hangi coin'in, hangi kripto para biriminin analizini yapılmasını istiyorsanız bunu yorumların altına yazabilirsiniz. Ve bu istekler doğrultusunda sadece sizden gelen isteklerin olduğu bir video çekeceğim. Yakın dönemde son videomda X R P ile ilgili bir yat-, bir takipçimizin bir isteği vardı. İsterseniz o istediği yerine getirelim. Şimdi X R P dolar paritesinin günlük bazdaki grafiği önümüzde açık. Şimdi günlük bazdaki grafikte X R P'de bir doksan dolar seviyesindeki destek seviyesi oldukça kritik. Artık X R P dolar paritesinde yeni bir hikaye çiziliyor ve bu yeni hikayeyi artık şu bölgede incelemek lazım. bir doksan dolar seviyesi oldukça kritik destek seviyesi. Altında ise iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesi var. bir doksan, bir altmış yedi dolar seviyesi. Yani, e, X R P tarafında şu bölge kırılmadığı sürece, yani X R P tarafında şu bölge aşağı kırılmadığı sürece pozisyonları korumakta fayda var. Olası geri çekilmelerde ise X R P tarafında yatırım yapacak isteyen yatırımcıların özellikle bir doksan dolar seviyesini değerlendirmelerinde fayda var. Ancak özellikle bir altmış yedi dolar seviyesine denk gelen, bugün itibariyle bir altmış yedi altmış sekiz dolar seviyesine denk gelen iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesinin altında X R P dolar paritesi çok fazla ısrarcı olmamakta fayda var. Yukarı hareketin devamı için ise kırmızı ile gösterdiğimiz bu trendin kırılması gerekiyor. Bu trendin direnç noktası ise iki nokta seksen yedi dolar seviyesi. Çünkü eğer bu trend çizgisi kırılmazsa yukarı hareketler X R P dolar paritesinde tamamen tepki hareketi niteliğinde olacak. on dokuz Mart çarşamba akşamı, akşamı gözlerimiz, kulaklarımız tamamen Powell'ın yapacağı açıklamalarda olacak. Faizlerin sabit tutulması hemen hemen kesin gibi. Powell'ın yapacağı açıklamalar bundan sonra özellikle kısa vadede kripto para piyasası gibi, hisse senetleri gibi riskli varlıklarda yönü belirleyecek öneme sahip diyelim ve videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım. Videomuzun başında hatırlatmıştım ama bir kez daha hatırlatmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Kanalıma abone olursanız ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız bana ciddi anlamda destek vermiş olursunuz. Umarım yarın Powell iyi konuşur ve bir sonraki videoda yemyeşil bir tabloyla karşınızda oluruz. Şimdilik hoşçakalın.